Eski ceza hukukçusu olarak bu işin komedi tarafını görüyorum. Hiçbir olayda hiçbir insanın 2500 yıl yargılanması mümkün değildir. Bu komik bir şey. Eğer bir iş varsa 237 günde eğer çıkara çıkara bu iddianameyi çıkardıysanız zaten boş. Çünkü daha önce bizim arkadaşlarımızın tespitlerine göre işte duyduydum, böyle tahmin ediyorum, öyle olabilir gibi ifadelerle başlayan bir sorgulama sonuçta bir fiyaskoya dönüşecektir. Ben buna inanıyorum ama 4000 sayfalık bir iddianamenin okunması, buna karşılık savunma hazırlanması, bunun karşısında iddiaların çürütülmesi aylar alır. Zaten bunların amacı uzun süre tutukluluğu sağlamak ve işi unutturmak. Şimdi ben bir hukukçu olarak şunu tekrar vurgulamak isterim. Ekrem Bey'in söylediği gibi, Genel Başkan'ın söylediği gibi, evet iddianame çıktı. Yargılama başlayacak. TRT'den canlı olarak yayınlansın. Bu iddiaları bütün Türkiye öğrensin. Bu iddiaların karşısındaki savunmaları da bütün Türkiye öğrensin. Hiç kimse yargılanamaz değil. Hiç kimse yargıdan bağışık değil. Ama usulüne uygun, kurallara uygun olmalı. Şimdi ben bir hukukçu olarak gizli tanıkla, itirafçı beyanlarıyla bir sonuç alınmasının hiçbir zaman gerçeği ortaya çıkaracağına inanmıyorum. Hele hele tanık ifadesi dediğiniz zaman tamamen sübjektiftir. Siz buradan baktığınız zaman farklı bir şey görürsünüz. Tarkan Bey baktığı zaman farklı bir şey görür. Şimdi dolayısıyla tanık güçlü bir delil değildir. Güçlü delil belgeyle olur. Güçlü delil varsayımla olmaz. Şimdi benim basından izlediğim ve okuduğum kadarıyla şu konularla yargıya varmışlar. Efendim baz istasyonları uydu, tuttu. Baz istasyonları kaç metreden tutar, yan yana çıkar, kaç yüz metreden çıkar ya da kaç kilometreden çıkar? Düşünün şimdi biz buradayız. Acıbadem'de binlerce insan var hastanede. Biz aynı baz istasyonundan hizmet alıyor olabiliriz. Bizim orada olan bitenle ne alakamız var? Nasıl aynı konuda işbirliği yapıldığına dair bir yorum yapılacak? Bunlar tamamen Ezbere olan şeyler. Ben iddianamenin siyasi bir amaçla yapıldığını başından beri söylüyorduk ve sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılmasına yönelik de bir talep içerdiğini gördük. Bunlar artık AKP iktidarının seçimle kazanamayacağını anlaması üzerine CHP'yi seçime sokmamak amacıyla, Ekrem İmamoğlu'nu seçime sokmamak amacıyla yaptıkları atraksiyonlar diye düşünüyorum, değerlendiriyorum. Fos çıkacağına da inanıyorum. Güçlü bir savunma mekanizması yaratılır ve ona göre hazırlık yapılırsa biz böyle iddianameleri çok gördük.